Akrobatlar.
Majeste, Majesteleri biraz konuşabilir miyiz?
Canım. Sizden çok özür diliyorum. Hemen kölemi idam ettirip geleceğim. <clears throat> Bar köşelerinde götüm için zar atacak kadar küçülmedim. Başka bir şey istedim.
Kürkün güzelmiş.
Evet beyler, götüne başlayalım. Ay ay hiç tutamadım, hiç tutamadım. İmdat! Ya ben sürekli bununla uğraşamam ama ha. O, o, o. Ay. O, e, Anlayalım ha. Abi oradan attılar galiba onu ya. Birisi fırlattı, kırmızılı koşarak gitti. Gördünüz mü siz de?
İçin çok teşekkür ederim.
Ay adam bak.
Evlilik akdi çok önemli bir konu.
Haşarya'nın güzelliğini de kimden aldığı belli oldu.
Çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda gidecek.
Tutuklayın.
E ananı sikeyim, bir adım önce yanaklarımı okşadın, sözler verdin bana ya. Nasıl soğukkanlı bir piçsin. Hangi Kaptan Van Dijk? Ben Kaptan Van Dijk mı? Ay inanılmaz mutlu oldum şu an. Bak yerlere falan bakıyor. Demek ki benim. Hani aramızda duygusal bir çekim oldu. Ay çok mutluyum şu an. Herkes işi gücü bıraksın Vlad'a baksın. Bak boş boş böyle salak salak bakıyor sağa sola. <laughs>
Kızgın mısın bana?
Yani kızmadım da. Ya merak ediyorum, sen ne ara dışarı çıktın orospu çocuğu, ben içeri girdim burada ya. Ne ara oldu tüm bunlar? Ay kılıçmış, aklım çıktı. <laughs> Senle ben hala dost muyuz?
Her zaman.
Vahşi kelebek.
Hmm. Aklımı delireceğim. Şeytan tüyü var orospu çocuğunda ya. <laughs> Dayım da senin gibi böyle ince ruhlu, naif bir insan. Onun böyle tek telli bir udu vardı. Tek telli udu böyle dıngır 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 sarayda gezerdi sürekli. Annem de ona o tıngırdatmadan dolayı bülbülüm derdi.
Umarım dayınız iyidir.
İyi değil, ölü kendisi şu anda. Bülbül falan diye çok mu üstüne gittik, ne yaptık bilmiyorum. Bir gün tıngırdatırken böyle camdan aşağı ben bülbülüm diye atladı.
Dayınızı anlıyorum. Ben de bülbülüm.
Anlamadım.
Ben de bülbülüm.
Koştum ve hoppa!